SSK Bağkur emeklisi ve memur emekli maaşı hesaplamaları 4 aylık enflasyon farkıyla beraber netleşmeye başladı. Yıl sonu yaklaşırken milyonlarca emekli ve kamuoyu yakından ilgilendiren zam oranı Ekim ayı enflasyonun açıklanmasıyla birlikte memur, memur emeklisi, SSK ve Bağkurluların da gündemine geldi. Son açıklanan enflasyon aylık %3,54, yıllık ise %85,51 oldu. Bu rakamlara göre 4 aylık enflasyon rakamlarının hesaplaması sonucu memur ve memur emeklileri %11,84 zam alacak. Öte yandan memur ve memur emeklilerin maaşları ek göstergeye bağlı olarak artış yaşayacak. Hesaplamalara göre memur ve memur emeklileri SSK ve Bağkurlulardan bir puan daha fazla zam alacaklar gibi duruyor. 10.000 lirayı görmesi ve SSK Bağkur emeklinin maaşı ise 5500'ü geçmesi beklenmektedir. Sizler de kendinize iyi bakın, hoşça kalın.